İstinca babı. İstinca, kişinin, abdestini bozduktan sonra kendini su veya benzeri bir şeyle temizlenmesi demek olup sünnettir. Çünkü Peygamber Efendimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, abdestini bozduktan sonra hep istinca etmiştir. İstincada taş veya taşın yerine geçecek herhangi bir şeyi kullanmak caizdir. Kişi o şeyi istinca yerine, temizleninceye kadar sürter, zira gaye temizlenmek olduğuna göre, temizlenme ne şekilde hasıl olursa o şekil kafidir. İstinca hakkında sünnet olan bir sayı yoktur. 1 metri M I Ş A F I I. 3'e kez sürmek gerekir. Zira Peygamber Efendimiz, aleyhissalatü vesselam, virgül tırnak işareti tırnak işareti nokta. L, I, 1, 1, J, I, S, I, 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 E, yıldız. Nokta nokta. Herhangi biriniz ayak yoluna gittiği zaman kendini 3 taş ile temizlesin. 77, buyurmuştur, demiştir. Bizim de dayanağımız, Peygamber Efendimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, in. I, I, I alt çizgi. Nokta nokta. Kim ki taşlarla temizlenmek isterse tek sayıda kalsın. Kim ki böyle yaparsa, onun yaptığı iyi bir şeydir ve kim ki yapmazsa, ona bir günah yoktur. 78, hadisidir. Zira, bir kez o de tek sayıdır ve 1 metri M I Ş A F I I'nin dayandığı hadisin zahiri de murat değildir. Çünkü kişinin, kendini bir taşın üç kenarı ile temizlenmesi icmah caizdir. Kişinin kendini su ile yıkaması daha sevaptır. Zira Cenab-ı Hak, Celle Celaluhu, Medine, de ilk inşa edilen mescitten söz ederken, İ, J. Orada temizlenmeyi seven kimseler vardır. 79, buyurmuştur. Çünkü rivayete göre, 80, bu ayet, kendilerini önce taşla temizledikten sonra su ile yıkayan kimseler hakkında inmiştir. Ayrıca yıkama, bir gelenektir. Hatta kimisi, bu devirde sünnettir, demiştir. Kişi kendini su ile yıkadığı zaman, kaç kez yıkayacağı söz konusu olmayıp, temizlenmiş olduğuna kanaat getirinceye kadarken. 77, Tirmizi, Taharet 12, Ebu Davud, Taharet 4, İmam Ahmed'in M.Ü.G. Nedi 5/429. 78, Buhar, Abdest 25. 26, Müslim, Taharet 20, 22, 24, Ebu Davud, Taharet 19, Tirmizi, Taharet 21. Nesal, Taharet 38, 71. 79, Tevbe Suresi, A, 708. 80, Bezzar'ın Müsnedi. Nas, Gürraye 100. 1, S. 218. E. I. Hidaye 100. 1 F. 6. Dini yıkaması gerekir. Ancak vesveseli olan kimseler hakkında 3 kez diye takdir edilmiş, kimisi de 7 kez demiştir.
Eğer pislik çıktığı yerin kenarlarına dağılırsa, su ile yıkamaktan başka bir şey caiz değildir. Çünkü silmek, pisliği kökten gideremediği için ancak pisliğin çıktığı yer hakkında onunla yetinilmiştir. Pislik çıktığı yerin kenarlarına dağıldığı zaman, istincanın hükmü dışına çıkmış olur. Ancak pisliğin dağıldığı yer İMAMEBÜHANİFE ile İMAROEBÜYÜSUF, A göre eğer pisliğin çıktığı yer dışında, bir dirhem miktarını aşarsa, yıkamak lazım gelir. Zira pisliğin çıktığı yer özel hükme tabi olduğu için sayılmaz. İMAMMUHAMMED ise, pisliğin çıktığı yeri de vücudun diğer yerlerine kıyas ederek, eğer onunla birlikte bir dirhem miktarım aşarsa yıkamak gerekir demiştir. Bazı nüshalarda su yerine sıvı diye geçmektedir. Bu, değişik nüshalar, vücutta necis olan bir yeri sudan başka bir sıvı ile yıkamanın caiz olup olmadığı hakkındaki ihtilafa dayanır. Hayvan tersi ve kemiklerle istinca etmek caiz değildir. Zira hayvan tersinin necis ve kemiklerin de cinlerin yiyeceği olduğu için Peygamber Efendimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, bunlarla istinca etmekten nehyetmiştir. 81. Şayet kişi bunlarla istina ederse gaye hasıl olduğu için kafi gelir. Yiyecek maddeleriyle de istinca edilemez. Zira yiyecek maddeleriyle istina etmek hem israf, hem saygısızlıktır. Peygamber Efendimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, sağ elle istinca etmekten, 82, nehyettiği için, sağ elde istinca edilemez. 81, Nesal, Taharet, 34, 35, Buhar. Abdest, 20, 21. 82, Buhar. Abdest, 18, Eşribe, 25, Müslim, Taharet, 63, M, D, Bu, Ta. Haret, 18, Nesal, Taharet, 41, İmam Ahmed'in Müsnedi 4/383, 5/296, 309 310 311. Namaz BAHSI, Namaz VAKİTLERİ.